Olay, Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bulunan bir polis denetim noktasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, denetim noktasında durdurulan bir otomobildeki karı kocanın yapılan kontrollerinde, verdikleri kimliklerin sahte olduğu tespit edildi. Kimliklerin sahte olduğunun tespit edildiğini anlayan şahıs, karısını denetim noktasında bırakarak otomobille hızla kaçmaya başladı. İzmit ilçesindeki Turan Güneş Caddesi ve ara sokaklardan otomobili ile kaçmaya çalışan şahsı polis ekipleri takibe aldı. Motorlu Yunus takibe aldığı şahıs, Başiskele ilçesinde girdiği yolun kapatılması neticesinde yakalandı. Yapılan kimlik tespitlerinde kaçmaya çalışan şahsın H, eşinin ise M, olduğu belirlendi. Gözaltına alınan karın kocanın dolandırıcılık suçundan çok sayıda sabıkasının olduğu ve Yargıtay'da bekleyen davalarının olduğu tespit edildi.